Selamünaleyküm kardeşler. Fragmanda Savcı Bey gözüküyordu. Lakin izlediğimiz bölümde yer almadı. Kısaca yorumlarsak, öncelikle maalesef ki tarih hataları yine var. Ve tahminimce de pek düzelmeyecektir. Çünkü ilk sezondan itibaren doğru bir tarih göstermeleri gerekti. Yani baştan doğru bir tarih ile yazmaları gerekti. Cenk sahnesi ise fena değildi. Gerçekten emek var. Lakin mantık hatası çok. En bariz olanı ise Osman Bey'in üstüne bir sürü ok gelirken bir tanesinin dahi isabet etmemesi ve sadece atına bir ok saplanması. Gerçekten çok komik bir durum. Gelelim yirmi dokuzuncu bölüm fragman analizine. Ertuğrul Bey obaya geldiğinde Osman Bey'i sordu. Halbuki herkes onu babasının yanına gitti diyebilirdi. Lakin Ertuğrul Bey'in yanında değildi ve Ertuğrul Bey obaya geldiğinden kimsenin haberi olmadığını söyledi. Yani biri ve birileri Osman Bey'e tuzak kurdu. Peki tuzağı kim kurdu? Ve Osman Bey'in nereye gideceği malumatını kim verdi? Tahminimce Yavlak Hasan tuzak kurdu. Yavlak Hasan'a malumatı veren ise Hazal Hatun diye düşünüyorum. Gündüz Bey ve Alpler haberi alınca tez Osman Bey ve Göktuğ'a yardıma gidecektir diye düşünüyorum. Savcı Bey'le yolda karşılaşabilirler. Veya Savcı Bey ormandan geçerken Osman Bey'i görecek ve yardıma gidecektir. İki ihtimal de olabilir. Ertuğrul Bey ise teftiş için Çobanoğulları obasına gidecektir. Fragmandaki en son sahne ise Gladius veya Yorgo'nun hayali ya da rüyasıdır. Yani gerçek değildir. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden eyvallah.